Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Yakup Emre. Bugün sizlerle beraber Dragon Mania oynayacağız. Hemen altınlarımızı toplayalım. Toplayalım altınlarımızı. Topla topla topla. Bayağı bir altın birikmiş. Topla topla. Var mı altın? Var var. Biter mi altın hiç? Gelen hediyeleri de toplayalım. Şimdi arkadaşlar Ejder oyun tahtasında oynayacağız. Hemen ilerleyelim. Zarat. Çifte bela gelmesi lazım. Haydi. Sıradan sandık açalım. Çifte bela gel artık ya. Sandıklarımızı açalım. 63 tane Polveres, 5 tane bonus. Çifte bela geldi. Çok iyi. İlerleyelim hemen. 2 tane efsanevi anahtar verecek. Yine çifte bela geldi. Şanslıyız. Bu sefer gelmedi. Haydi. Sıradan sandık açalım hemen. Ender sandığımızı açtık. Çifte bela geldi yine. Sadece bir tane çifte bela puanı kaldı. Onu da yaptığımızda savaşa geçeceğiz. Dönüm noktasına geldik. Zarat. Hadi be ya, çifte bela gel artık ya. Boynuz aldık. Nadir sandık. Çifte bela gelse keşke de.
Hadi. Yok be. Gelmiyor. Gelse keşke. Destan sandığımızı açalım. Hadi. Çifte bela. Ya. Neyse gelir ya. Daha 1188. Aha geldi. Hemen savaşımızı yapalım. Şunu değiştir ya. Hemen bir ilahi bilgeyi basalım. Çek attı. Maşallah. Ya vuramıyor ya. Baksana. Çek attı abi ya. Diğerleri de gözüküyor. Cimcik bir şey vuruyor işte öyle. Cihan yayı da çok güçlü yani. Hemen ilahi bilgiyi basalım. İlahi bilgiyi basınca acayip vuruyor ya. Öyle böyle değil. Baksana. Çek attı. <clears throat> Hemen savaşımıza devam edelim. İlahi bilgiyi bas gitsin. Çok iyi ıska yaptı. Evet. Bir defa daha vurduk. Vuramıyor zaten bana ya. Her türlü maç bizde. Aldık. 10 tane bilet aldık. Hemen devam edelim. Nadir sandık aldık. Bir tane 100 tane çıktı. Hep 60-50 çıkıyordu. Şimdi 100 tane çıktı. Hayret. Keşke tekrar zar atsaydık ya. Efsanevi anahtar gelirdi de neyse, dönüm noktasına geldik zaten. Sandıklarımızı açalım hemen. İyi. Devam edelim. Çifte bela gelse ne güzel olur ya. Destansı sandık.
Tüh be. Çifte bela gerçekten zor geliyor ya. Bazen böyle 2-3 defa anında çıkıyor böyle. Bazen de hiç çıkmıyor yani. Öyle bir şey var. Ha, şurada bir efsane anahtarımızı koyalım. Çifte bela niye gelmiyorsun ya? Ayıp değil mi yani, bizi burada bekletiyorsun. Zarlarımızı atalım. Bir endena, bir destansı anahtar daha çıkarırız bence. Devam edelim. Hadi. Çıkmadı. Çıkarmadık. Sıradan anahtar çıkıyor. Evet, hakkımız bitti. <clears throat> Alpaka ejderi almaya uğraşacağım. Palviles'ten umudum yok. Bir dahaki haftaya Emun gelecek zaten. Emun'u araştıracağım. Emun alacağız yani. Bir antik almadan çıkmayacağız. Ondan sonra Teza Cueva ejderi almaya uğraşıyorum. 113 parçam var. Hemen bir sandık açalım. Parça iyi. 10 çıkar mı? Çıkmadı. Maalesef. Bir 6 daha açalım. 10 çıktı. İyi. Hemen şuradan bir Teza Cueva ejderi verelim biraz. 127 parça oldu. Bence alacağız bu Teza Cueva ejderi ya. Güzel ejder zaten. Biraz da dipsiz zindanla maçlar yapalım. Şuradan bir kabile serimizi alalım. Başlayalım. 10 normal saldırı yap. 4 kez bir vuruşta 2 ejder alt et. Bir vuruşta 2 ejder alt edelim. 10 normal saldırı yap.
Vuralım hemen. Normal saldırılarımızı yapalım. Bir sefer daha yaptık. 2 ejder alt etti. 2 kez bir vuruşta 2 ejder alt et. 2 vuruş daha yaptım kabul ederse o görevi yapıyoruz. Hemen bir sefer daha görev yapalım. O normal saldırı yap görevini yapmışız. Oradan 70 jeton aldık. Basamak taşı işte. Jeton diyor. <laughs> Ağzım alışmış. Bir vuruşta 2 ejder alt et. Zayıf bir saldırıyla 2 ejder alt et. İkisini de yaparız. 160 basamak taşı verenler gelirse çok iyi olur. Tüh be. Otomatik ya. Neyse ya. Bir dahaki vuruşta yaparız. Bir tane ejderi alt ettik. Bir vuruşta 2 ejder alt ettik. Bence şu an yaparız ya. Buna tek atabiliyorsa şu an atabiliyor. Yaptık. 70 puan oradan. Şimdi bir ejder öfkesi kullanalım. Ejder öfkemizi kullandık. Maalesef tek atmadı. Hemen alalım. Maçı biraz hızlandıralım ama. Oyalanmayalım. Zayıf saldırı yap. Zayıf saldırı yap gelmiş. Şu andaki ama zayıf bir saldırıyla iki ejder aldık. Zayıf bir saldırı.
Zayıf bir saldırıyla iki ejderha alt et. Zayıf bir saldırı alt edebiliyoruz mu? Alt edebiliyoruz. Hemen bir tane alt ettik. Bir ejder kaldı. Şu an tuz ejder var. Ne? Oltacı ejder var. Kasvet Hanım var. Böyle basalım intikam kılıcı. Kabul etse haydi, kabul etse haydi. Hemen gönderelim. Bir ejder öfkesi kullanalım. Zayıf saldırı yok ya. Hemen alıyoruz. Onun yerine hangi alacağım? İyi vurdu. Kalkan alalım. Daha vuramıyor ya. Bunun da öyle bitti şu an. Kabul öldü. Hemen bir cihan gemi alalım. Ortalığı bir tane karşıdaki ejderleri güzel bir temizlesin. Şokla. Hemen bir ilahi bir zayıf bir saldırıyla bir ejderha atıyor. Maç fazla toplayamadık karşı. Hemen bir ejder öfkesi kullanalım. Baksana hiç vuramıyoruz ya. İlahi bir öldük ya. Ejder attı.
Hemen şöyle ilerleyelim. Bilet alalım. Biletleri kapalım. Bitti. Hemen bir klan görevleri yapalım. Klan görevleri. Ejderleri sev. Severim ejderlerimizi güzel bir. Minotaur ejder. Benim bir favorimi seveyim yani. Bir Cihangir ejderimizi sevelim. En böyle bize yararlı olan ejder Cihangir ejderimiz şu anda. Zırhlı. Elmas da verdi ha. İyi. İyi ejder. Kabilesel. Aloe. Bu aloe ejderi de zindandan almış arkadaşlar. Şansa bile 4. 5. sandıklarda çıkardık. Portakal. O cevher verdi yine. Çok iyi. Honky Mink nerede? Neyse orakçıyı sevelim. Klan görevimizi tamamladık. Alalım. Tarif. Harekat haritasında yan görev savaşları kazan. Kazanalım hemen. Tek atarız tek. Bak izle şimdi. Ya tek atacağım.
Ama vuramadım. Yapacak. Yani ne olursa olsun tek attıktan olsun ya. Kurtarmaz, kurtarmaz. Taş kalkan yapsan da kurtarmaz. Sana yine Cihangir Ejder tek atar. Hemen burada parşömen görevlerimiz var. Yapalım. İyi vurduk. Çok iyi. Şuradan hemen bir tek atalım. Adam mısın Cihangir Ejder? Hemen şu maçı da yapalım. İlahi bilgelik. Karşımızda su ejder, boşluk ejder, parçacık ejder var. Hemen şöyle bir tek atalım. Çok iyi. Devam edelim. Bir parşömen görevi daha. Hemen ilahi bilgelik. Vur parçacık. Haydi. Şuradan hemen tek atalım. Tek attık iki ejdere de. Sana gece atışı yapacağım. Çok iyi. Burada var parşömen görevi. <clears throat> Damgaları efsaneleştirmiştir hatta. Hemen ilahi bilgelik. Kabullenme yeniden canlandı. Yani tek atamayacağız bu sefer. Ama kurtuluşun yok. Biz de iki seferde tek atarız. Haydi. Daha var mı parşömen? Var. Parşömen görevini de yapalım ben. İlahi bilgelik. Karşımızda dikenli kabilesel. Bu ne? Rastafarian. Rastaf diyeyim ona kısacası. Vuralım hemen tek atalım. Çok iyi. Bitmedi mi hala daha ya? Neyse. Burada olması lazım. Yok mu? Tamam. Var. Burası var. Karşımızda Girdap Ejder. Fırtına. Kasırga. Efsanevi seviye saflık damgası var.
Şimdi bir girdaba tek atmayalım mı? İlahi sağlığıyla. Bam. Evet. Bu klan görevini de tamamladık. Alalım hemen. Hala daha pasta tarifi yapamıyoruz ya. Ejder öfkesi kullan, çiftliklerden yiyecek topla. Onlara daha var. Ben biraz daha altınlarımızı toplayalım. Şuradan dükkandan bir yumurtlatma alabiliyorsak çok iyi. Alabiliyoruz. Hemen şuradan bir tümünü geç diyelim. Evet arkadaşlar, sülfür ejderimiz kuluçkahaneden çıkıyor. Çatlatalım ben. Evet, karşınızda sülfür ejder. Hemen yerine koyalım. Işık yerleşimine. Böyle şu ışık ejderin yanına koyalım. Bakar mısın şu tatlılığı ya? Şöyle bir zıplayabiliyor musun sen? Aslan parçası. Hemen besleyelim, bir 4 seviye yapalım bakalım nasıl görünüyor. Güzel ejder. Ama savaşlarda kullanılmasını önermem. Çünkü şey değil, gücü iyi değil. Nadir ejderlerden. Siz de destansı ejder alın arkadaşlar. Hemen buradaki ejderimizi de buraya alalım. Evet arkadaşlar, şimdi kestane ejderimizi yavrulatmayı deneyelim. Buradan iyi değil. Ana süresi bitmiş ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Süre bitmiş. Bizim de yedekte şeyimiz yok. Bu an görevimizi tamamladık. Bir harabeyi keşfet. Harabelerimizi de keşfedelim. 37 level mi? Hemen keşfe yollayalım ejderlerimizi.
Evet arkadaşlar, Kronos'u çalıştıracağız. Şöyle yapacak bir şey yok herhalde şu an. Ondan sonra serbest bırakıyorum. 1, 2, 3, bırak gitsin. Vallahi çok havalı animasyon yapmışlar ya Kronos'a. Zaman efendisi Kronos'umuzu da çağırmış bulunmaktayız. Oho, bunlar hala bitmemiş. Hemen arkadaşlar şunu bir reklam izleyerek atlayayım ben. Evet arkadaşlar, ayçiçeği ejderi reklamlarını izledim. Şimdi çatlatıyorum. Karşınızda ayçiçeği ejder. Hemen satalım çünkü bizde var bundan. Hemen arkadaşlar kestane ejderimizi deniyoruz. Bakalım çıkacak mı? Gördüğünüz üzere 6. denemem şu an. 15. denemede kesin çıkıyor. Evet arkadaşlar, 3, 2, 1, yavrulat. Çıkmadı ya. Şansımız yaver gitmiyor bizim ya. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkese hoşça kalın. Görüşmek üzere.